Selin Kocatürk, Sports Dijital. Öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. Ben iki soru sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Birincisi, e, Bahtiyar'ı Kiev maçında sol bekte kullanmıştınız. Daha sonra Umut Meraş'ı sol beke atıp Bahtiyar'ı ileriye atmıştınız. Bununla birlikte de gol gelmişti. Bu bize Bahtiyar'ı ileri hatta kullanacağınıza dair bir ipucu verir mi? Bahtiyar'ı nerede daha çok kullanmayı düşünüyorsunuz? İkinci sorum da bugün Emirhan İlkhan'ın Başakşehir'e kiralık transferi gerçekleşti. Basında da Beşiktaş'ın bir ilgisi olduğuna dair haberler çıkmıştı. Sizin bir ilginiz oldu mu? Değerlendirmeniz ne olur?
Demin de söylediğim gibi transferleri şu anda konuşmak doğru değil ama sorduğunuz için de yine de cevap vereyim. Emirhan değerli bir oyuncu. Beşiktaş'ın altyapısından yetişti. Gönül isterdi ki buradan gitmesin, gitmişse geri döndüğünde gelsin. Öyle bir e, duyum bana da geldi gelmek isteyince. Ben de sorduğumda gelmek istiyorsa kulüple konuşulsun. Kulüple konuşulduğunda e, kiralık olarak gelip burada oynayıp tekrar geri gitmesi düşünülüyordu. Biz de kiralık oynayıp gitmesinin çok yararlı olmayacağını, eğer gelecekse bize o zaman e, ayrıca e, bonservisinin ile ilgili durumu değerlendirmek gerektiğini. Çünkü bizde kiralık oynayan bir oyuncu yüzde yüz ihtiyacı, şimdi Türk oyuncu olarak bizim kendi iç yapımızda olduğu için evet diyorum, yetenekleri de var. Ama onu aldığımızda onun iyi oynaması kadar, oynamazsa zaten bir sıkıntı olacak kendisine. O oynarsa da bizde aldığımız oyuncular var, transfer ettiğimiz oyuncular var şu anda. Onlardan birinin oynaması, oynamaması gerekiyor. O oynadığı zaman kötü oynarsa orada bir zaman kaybı. İyi oynarsa karşı takıma yararlı olacağız. Bunun karşılığının da olması gerekiyor. Dedim ya az evvel, teknik, idari, ekonomik transferler böyle bir şeydir. Yani biz Emirhan'ı bir günlük kullanıp da sene sonunda eğer e, bize kiralık veren takıma katkı olsun da yapacaksak onu yapmak doğru bulmam. Ha, Bahtiyar'la ilgili, Bahtiyar işte yeni gelmişti zaten hafta içerisinde iki gün. Ama antrenmanlı olduğu için fiziksel bir sıkıntısı yok. Ama takımda uyum olarak bir sıkıntısı olacaktır. Çünkü hücuma gittiği zaman olumsuz bir durum yok ama savunma olarak e, duruşta e, bizim oynadığımız oyun tarzı itibariyle sıkıntıları oldu. Sol beke koyduğumuz zaman sol bek oynuyor. Sol tarafta oynuyor. Defansta, stoperde de oynadı. Bekte de oynadı. Açıkta da, orta sahada hücuma dönük de oynadı. Hücuma dönükte riskler daha fazla alınabilir ama savunmaya koyduğunuz zaman, adam kaçırdığınız zaman tehlike olur. Maça koyduğumda böyle bir sıkıntı olunca bu sefer Umut'u koydum. Onu öne aldım. O önde verimliydi ama Umut da orada sıkıntı yaşayınca o zaman bir değerlendirme yapmak gerekirse şu anda ofansif daha düşünce ama takımın ihtiyacına göre bazen bazı oyuncular başka mevkilere, mevkilere kaydırılabilir. İşte bu dönemi onun için atlatmak istiyoruz.
Ondan sonra karar veririz ama oyuncu karakteri olarak, niyet olarak iyi bir oyuncu. E, özellikleri de var. O özelliklerini daha e, şimdi antrenmanda gördüklerimiz onları daha da kullanabileceğini düşünüyorum ama e, bek olarak oynarken e, kendi takımında üçlü savunmada solda oynadığı için oradaki duruş pozisyonuyla bizim oynadığımız dörtlü savunmadaki duruş arasında bir farklılıklar oluyor. O da olumsuz olarak yansıdı tabii maçta. E, onun performansını bireysel e, savunma olarak eksik görünme sebebi biraz da ondan dolayı oldu.
Furkan Yıldız, A Spor. Hocam yarın akşam başarılar. Ee, belki bu maçın konusu değil ama izninizle e, Ghezzal'ı sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
E, çok önemli başarıları oldu Beşiktaş'ta. Sonrasında çok şanssız dönemlerden geçti. E, bu sezon üç kulvarda mücadele etmeyi hedef-, hedefleyen bir Beşiktaş takımı var. E, sizin planlarınızda Ghezzal'ın durumunu merak ediyorum hocam. Teşekkür ederim.
Ya dediğim gibi bizde idmana çıkan her oyuncu bizim oyuncumuzdur. Bize gelme ihtimali olan her oyuncu da kapımız açıktır. Gelen gideni duruma göre değerlendireceğiz. Raşit Ghezzal da geçen sene bir şanssız bir dönem geçirdi. Bu sezon başında da bu oldu. İyi çalışıyordu. Son anda küçük bir e, adele sakatlığı oldu. Daha sonradan da şanssız bir ailevi durumu oldu. Çocuğunun kaza geçirmesi. Şimdi gayet iyi. Dün idmana katıldı. Bugün de idmana katılacak. Durumuna bakacağız, değerlendireceğiz. Uzun vadede yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir oyuncu.
Metin Pekven, T V Spor. Hocam yarınki mücadele öncesinde başarılar.
Teşekkür ederim.
Ee, ya-, yarın Dinamo Kiev ile karşı karşıya geleceksiniz. Malum sebeplerden dolayı hani kadrosal anlamda eski gücünde olmayan bir takım olarak gözüküyor ama e, teknik direktörleri de Mircea Lucescu gibi hem Türkiye futbolunu çok iyi bilen bir teknik direktör hem de e, takımını iyi hazırlayan bir isim. İlk maça göre yarınki mücadele öncesinde artı ve eksi yönde hangi analizleri çıkardınız hocam?
Şimdi şunu söyleyeyim. Yani hocalarıyla ilgili zaten ifadeyi kullandım. Bizi tanıyor, değerli bir hoca, tecrübesi olan bir hoca. Takım olarak da size katılmıyorum. Şu anda Ukrayna milli takımının iskeletini oluşturan bir takım. Üç orta sahası da tecrübeli, yani en iyi oyuncular. Sydorchuk, e, Şaparanko, e, Buyaski iyi oyuncular. Sağ bek Karayev, Karavayev oynamadı. Bizim maçta sağ açık oynadı. Yedek olarak kullanıyor. E, stoperlerden milli takım oyuncusu, kalecileri milli takım oyuncusu, forvette yine oynayan oyunculara da e, baktığınız zaman iyi bir oyuncu yeni seçildi milli takıma. Ve iyi bir takım, yani ofansif defansif iki yönü oynuyor. Artıları eksileri var. Bizim sonuç almamız o takımı küçültmez. Ve tam tersine ciddiye alınacak bir rakiptir. Güçlü bir rakip, bunu söyleyeyim. Ee, öyle işte kafamızda peşin hükümlerle oyunculara, takıma baktığımızda ama her zaman yanılırız. Onu doğru bulmuyorum. Zor maç olacaktır. Orada da zor maçtı. Ee, Goller attık, goller yedik. E, atabilirdik, yine yiyebilirdik. Onun için ihmale gelmiyor. Ciddi, dikkatli, akıllı, koşan, e, rakibe oyun oynatmayıp kendisi oynayan bir takım olarak sahaya çıkmak durumundayız. Taraftarımızın da bütün biletleri bittiği bir maç müsabakada bize destek olacak bir anlayışla, takımın da coşkusuyla kazanarak turu geçmek istiyoruz. Ama dediğim gibi sahada ofansif, defansif her şeyi iyi yapmamız gerekiyor. Öyle kolay bir takım değil. Yani çok hızlı bir şekilde hücuma çıkabiliyor. Savunma yaptığı zaman, e, bunu kapat, kapattığı zaman topu kazanınca kontratağı iyi kullanabilen, pas yapabilen, e, hücum etkinliği olabilen takım. Onun için sıradan bir takım olarak görmeyi, görmüyoruz. Biz görmüyoruz ama görenler de bir şey diyemem. Tamam.
Başka sorusu olan basın mensubu var mı?
Başka var mıydı? Eksik bir şey bıraktık mı? Yok.
Hocam merhaba, Burak Çimen, Demarke. Hocam ben aslında size Cenk Tosun'un durumunu sormak istiyorum. Çünkü sezonun şu anki kısmında pek fazla kullanamadınız. Geçen maçta yaklaşık iki dakika oynadı. Ee, yarın en azından yaklaşık yarım saat oynayabilecek durumda mı? Teşekkür ederim.
Zaman önemli değil. Ne kadar oynadın diye, ne, neler yaptığın önemli olan. Cenk uzun bir sakatlık geçirdi. Ciddi ve ağır bir sakatlık geçirdi. Ondan sonra e, zaman zaman oyuna girmeye isteği var ama hep korkum şu. Yani şu araya kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadan taşımamız lazım. Çünkü herhangi bir sıkıntı olursa bir de o arayı kaybedeceğiz. Aynı şey Raşit için de. Yani e, çıkıp oynatırsınız. Ben hep söylüyorum, bunu daha önce de kullandım. Bazen oyuncular veya kamuoyu yanlış anlıyor. Ben sakatlığı olan oyuncunun sahaya girip oynamasını doğru bulmuyorum. Sakatlık riskine rağmen o riski fazla almasını istemiyorum. Hem veriminde sıkıntı olur, hem sakatlığı uzun sürebilir. Bunu daha önce de kullandığımda başka niyete çektiler. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Yani Cenk tabii şu anda gayet iyi çalışıyor. Çalışması karşında ama ben koyup da sahaya on dakikalık bir verim alırken eğer bir sakatlık riski varsa onu istemem yani. İşte adam, çocuğun isteği vardır ama e, verimini alırken eğer olası bir sakatlık varsa doğru bulmam. O yüzden çalışması zaman onun lehine işliyor. O tip oyuncularımız olabiliyor. Bazen hatta sakat oyuncu var. Ya bu maçta oynasa da olur ama risk varsa bekletirim yani. O yüzden de Cenk şu anda daha iyi durumda. Her an oynamaya hazır ama ne kadar maçı kaldırır o da bilmiyor. Yani bütün maçı kaldırır mı zor ama belli bir süre e, oynayabileceğini düşünüyorum. Hı, buyur.
Hocam ben transferde iki ismi sormak istiyorum. Mason Greenwood ve Davy Klaassen. Özellikle Davy Klaassen on numara bölgesi için e, size yeterli seviyede bir oyuncu olarak görebilir miyiz? Transferi olması durumunda konuşuluyor ama e, ne söylemek istersiniz iki oyuncu hakkında?
Yani on numara veya bir başka oyuncu şu anda düşündüğümüz oyuncu yok. Yani mesela bizim elimizde üç orta sahamız var. İşte e, Alex Chamberlain var orada oynayabilecek. Hatta orta sahada o bölümde oynayabilecek bir Milot Rashica var. İkili forvet olabilir. Ha yine oyuncu alınabilir. Ben bunları çok sağlıklı bulmuyorum yani bu tip şey şekilde. Diğer bir tane daha vardı sorumuz. Ha yok, şu anda bizim gündemimizde yok. Hoca istiyor, sonra hoca alır falan diyor. Ben zaten transfer yapmıyorum ama hep transferi benim yaptığımı, istemediğimi, istediğim çok konuşuluyor. Bunlar gündemimizde yok şu anda. Ha yarınlar ne olur ama şu anda transfer onun için konuşmuyorum çünkü hep oralara kayıyor. Daha önemli işlerimiz var, daha önemli olaylarımız var. Ee, biliyorsunuz otuz Ağustos Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun derken kaybettiklerimizi rahmetle analım. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Hepsine minnettarız. Onların bıraktığı emanetleri iyi koruyalım. Ülkemizi daha muasır medeniyetler seviyesine çıkaralım. Kısır çekişmelerin kenara kaldığı, huzurun, barışın, dostluğun, sağlığın olduğu bir Türkiye olsun diyorum. Size sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Oyunuzu da bana verin.